Arkadaşlar selam. Bugün sizi arabadan karşılıyorum. Bir işim vardı. Şu an annemleri bekliyorum ve o sırada da bana çok fazla sorduğunuz nasıl bu süreci bu kadar iyi ilerletebiliyorsun, nasıl bu kadar çok saat çalışabiliyorsun, nasıl bu kadar motivasyonunu sağlıyorsun gibi bir sürü soru vardı. Ve hazır biraz vakit bulmuşken bunlar hakkında biraz konuşalım istedim sizinle. Şimdi öncelikle arkadaşlar ben bu sürece ilk defa girmiyorum. Daha öncesinde de hazırlanmıştım. Fakat daha öncesinde bu sürece hazırlanırken yarıda bırakmıştım. Yani motivasyonumu tam olarak sağlayamayıp son 2-3 ayda sınavı bırakmıştım. Geçen seneden bahsediyorum. Ve buna daha sonrasında çok üzülmüştüm. Çünkü son 2-3 aya gelene kadar gerçekten çok emek sarf etmiştim. O aslında 6-7 ay boyunca çalışıp son 3 ayda bıraktıktan sonra o 6 aylık çalışmışlığımın karşılığını aldım sınavda. Bu bir gerçek. Çok düşük bir puan almadım ama bana yetecek ve benim istediğim bir puan değildi. Yani aslında benim şu an daha fazla motive olmamın sebeplerinden biri de bu sınava daha önce hazırlanıp aslında son aylarda bırakmış olmak. O hayal kırıklığını tekrar yaşamak istemiyorum. Çünkü dediğim gibi bu kadar ilerletip süreci son aylarda süreci bıraktığınız zaman daha sonrasında geriye dönüp baktığınızda çok üzülüyorsunuz. Yani ben çok üzülmüştüm. Bu yüzden bu sene çalışmaya başladığımda, yani başlamadan önce kendime bir söz verdim. Dedim ki ben bir işte çalışıyordum. Bu işten çıkacağım ve bu sene sadece bu sınava odaklanacağım. Yapabilirim veya yapamam. Önemli olan o değil. Önemli olan şu, ben geriye dönüp baktığımda ben elimden geleni yaptım demiş olmak aslında. Şu anki tek amacım o. Yani bazen şunu da soruyorsunuz. Ya olmazsa, bu kadar çok çalışıyorsun ama ya olmazsa ne olacak, ne yapacaksın diye. Ucunda ölüm yok ki. Yani olur veya olmaz. Bunlar biraz çalıştıktan sonra biraz da şans aslında. Tamamen şansa bırakmamak gerekiyor ama biraz da çalışmak gerekiyor yani bunun için. Biraz da değil. <laughs> Biraz fazla çalışmak gerekiyor çünkü çok az çalışıp kazanabilenlerin sınavı değil. İnanın ki öyle. Ben çoğu arkadaşımdan da biliyorum. Derece yapanların çoğundan da duyuyorum. Ve aslında bu süreci daha önce de yaşamış biri olarak üstten bakıp geçmeyle yapılabilecek bir sınav değil. Aslında çalışan arkadaşlarımı da hatta anneleri vesaire de çok iyi anlıyorum. Çünkü bu süreçte sadece sınava odaklanmak gerekiyor. Tabii ki çalışanların da bu sınavı yapabildiğine şahit oluyoruz. Fakat şöyle bir durum var. Çok fazla çaba sarf etmek gerekiyor bunun için. Yani nasıl söyleyeyim, ekstra bir çaba sarf etmek gerekiyor. Bu ekstra çaba da daha fazla bir yorgunluk getiriyor. Ben o yüzden bu süreçte işimi bıraktım. En başında bu sürece başlarken bir işte çalışıyordum. Daha sonrasında bu işi bırakma kararı aldım. Çünkü çok fazla yoruluyordum. İşte çalışırken de yaklaşık 6-7 saate yakın bir çalışmam vardı Kpss için. Ama dediğim gibi çok fazla yoruluyordum ve üstüne bir de iş, yani kendime bir alanım, kendime hiçbir şeyim kalmıyordu. O yüzden işi bırakmak durumunda kaldım. Tabii ki şunu da anlıyorum. Çalışmak durumunda olanlar var, çalışmak zorunda olanlar var. Çalışmak durumunda olanlar için dediğim gibi süreç daha zor ama asla olmayacak diye bir şey yok. Yani olabilir. Bu süreci çalışarak da ilerletebilirsiniz. Fakat dediğim gibi biraz daha fazla yorulabilirsiniz ama sadece istemek yetiyor. Yani bir şeye başlamak için gerçekten istiyor olmanız lazım. Çoğu şey böyle başlıyor ve bu şekilde ilerliyor aslında. Yani siz gerçekten istediğiniz zaman bu sürece devam edebiliyorsunuz. Dediğim gibi daha öncesinde son aylarda bırakıp geriye dönüp baktığımda kötü bir deneyim oldu benim için. Kötü şeyler yaşadım. Oralara girmeyelim. <laughs> Son aylarda bıraktım, motivasyonum düştü vesaire. Yani o yüzden bu sene bunu yaşayamam ve yaşamayacağım. Kendime bunu yaşatmayacağım yani geriye dönüp baktığımda. Dediğim gibi konudan çok sapmadan şunu söyleyebilirim size. Sonucu kötü olur veya iyi olur bilmiyorum. Ama sonuç olarak ben şunu istiyorum ve şunu yapacağım. Ben geriye dönüp baktığımda ben elimden geleni yaptım demek istiyorum. Yani vicdanım rahat olsun. Ben elimden gelen her şeyi yaptım. O saatten sonrası biraz şans dediğim gibi. Bunun için motivasyonumu başka nasıl sağlıyorum? Birincisi daha önce hazırlanmış olmak ve son aylarda bırakmak. Bunu tekrar yaşamak istemediğim için aslında motive olmamı sağlıyor bu. İkincisi de özel sektör. <laughs> Uzun bir süre özel sektörde çalıştım. Öğretmenlik yaptım. Yaklaşık 5 seneye yakın öğretmenlik yaptım, koçluk yaptım. Zor. <laughs> Özel sektör çok zor. Yani kesinlikle ve kesinlikle ömrümün sonuna kadar çalışamayacağımı anladığımda özel sektörden dedim ki benim bu sınavı halletmem lazım. Bu sınavı halletmek için ne yapmam gerekiyorsa onu yapıp gerçekten adam akıllı bu süreci yönetip bu sürecin sonunda iyi bir derece yapıp atanmam gerekiyor. Çünkü özel sektör <laughs> çok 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 zor. Yani düşündükçe şu an saatleri çok uzun. Orada karşılaşılan tavırlar çok hoş değil. Ben 2-3 tane kurumda çalıştım. <laughs> Anlaşamayıp çıkıyordum, anlaşamayıp çıkıyordum. Tabii ki öğrencilerimi yarı yolda bırakmamak için Girdiğim kurumda süreci tamamlayıp çıktım her zaman. Ama dediğim gibi çok zor bir süreç özel sektörde çalışmak. O yüzden ikinci motivasyonum da bu. Tekrar özel sektöre geri dönmek. <laughs> Özel sektöre tekrar geri dönmek istemiyorum asla ve asla. O yüzden ikinci motivasyonum da bu <laughs> aslında. Üçüncü motivasyonum da şu. Gerçekten şu an yaşadığım yerden daha farklı bir yere gitmek istiyorum. Aslında bunun da nedeni şu. Kendime daha farklı bir hayat kurmak istiyorum. Ve bir güvencem olsun istiyorum aslında. Kendime daha farklı bir hayat kurup daha iyi şartlarda çalışmak istiyorum. Ve bu da benim için aslında bir motivasyon kaynağı. Onun dışında yani bu mesleği de seviyorum. Ben aynı zamanda maliye de okudum. Ama şöyle aslında süreci şöyle anlatayım size. Ben felsefe okudum. Felsefe okuduktan sonra aynı zamanda maliye okudum. Zaten ticaret lisesi mezunuyum. Daha sonra maliye okuduktan sonra kesinlikle ve bir o tarz bir işte biraz çalıştıktan sonra muhasebe işinde ben bu işin bana göre olmadığını anladım. Tekrar öğretmenliğe geri dönmem gerektiğini anladım aslında. O yüzden tekrar öğretmenliğe geri döndüm. Ama dediğim gibi tekrar öğretmenliğe geri döndükten sonra da o özel sektörde yaşadıklarım, o yoğun çalışma temposu hiç bana hitap etmedi. Ama gerçekten <laughs> öğrencilerle iç içe olmak beni çok mutlu ediyor. Yani gerçekten yapmak istediğim iş bu. Bu yüzden de işimi sevdiğim için aslında bu da bir motive kaynağım benim. Onun dışında şu an aklıma başka bir şey gelmiyor. Kendimi motive edecek başka neler buluyorumla ilgili. Ama şunu söyleyebilirim. Yani bu süreçte kendinizi çok fazla eve kapatmayın ya da kendinizi sadece derse odaklamayın. Tabii ki aklınız orada olacak. Gerçekten bu işi istiyorsanız bugün şunu yapmam gerekiyor, bugün şunu tamamlamadım, şu nasıl yetişecek diye tabii ki düşüneceksiniz ki kaygılanmanız çok doğal. Ama şöyle bir gerçek de var. Gerçekten çalıştığınız zaman, yani vicdanınız rahat olduğu zaman daha az kaygılanıyorsunuz. Yani ne kadar çok çalışıp o sonucu alabileceğinizi bildiğiniz için, yani çalıştığınız zaman yapacağınızı bildiğiniz için daha az kaygılanıyorsunuz. Bu yüzden kendinize vakit ayırın, dışarıya çıkın, gezin. Belki spor yapabilirsiniz. Mesela ben spor yaptığım zaman çok motive <laughs> oluyorum ve spor yapıyorum aynı zamanda Kpss çalışırken. Daha öncesinde sporla birlikte KPSS'yi yürütüyordum. Ramazan ayında biraz spora ara verdim. Şu an Ramazan'dan sonra tekrar başlayacağım spora. Yani sabah uyanıyorum, sporuma gidiyorum, kendimi motive ediyorum. Güzel oluyor benim için. Bir stres atma kaynağı oluyor aslında. Hem bir hava değişimi oluyor benim için. Sonra geliyorum ve dersimi çalışıyorum. Yani aslında benim kendimi motive etme tarzlarımdan bir tanesi de bu. Spor. Benim gerçekten vazgeçemediğim ve sevdiğim şeylerden bir tanesi. Onun dışında dışarıya da çok fazla kulağınızı açmayın ya. Kapatın. Yani yapamazsın diyecekler, olmaz diyecekler, zaten atama yok diyecekler.
Kim atanmış ki sen atanacaksın diyecekler, bu kadar uğraşma diyecekler, çok fazla diyecekler arkadaşlar. Derler, sürekli derler. Yani sizi başkalarının etkilemesine izin vermemeniz gerekiyor bu süreçte. Ben kendime bunun sözünü vermiştim ve dediğim gibi dışarıya çok fazla, yani desinler. <laughs> Demek istediğimi anlattım bence ben size. Desinler, derler, hep dediler. Yine diyecekler. Ama şu da var, bu süreçte yanınızda olduğunu söyleyen çoğu kişi aslında yanınızda değil. Yani arkadaşlarınızı ve çevrenizi iyi seçmeniz gerekiyor bu süreçte. Kurtlar sofrasındayız. <laughs> Öyle söyleyeyim ki bunu siz de biliyorsunuz aslında. Bir kurtlar sofrasında olduğumuz için bu süreci çok iyi yönetmeniz gerekiyor. İlk önce kendinize güvenin, olur mu? Yani siz kendinize güvenmezseniz kimse size güvenmez ve şu hayatta bildiğim bir şey varsa hiçbir şey size altın tepside sunulmayacak. Sizin bunun için uğraşmanız gerekecek ve uğraşacaksınız. Uğraşmadan hiçbir şeyi elde edemezsiniz. Yani bana bu hayatta hiçbir şey altın tepside sunulmadı. İşe girmek için de uğraştım, işte devam edebilmek için de uğraştım, üniversiteyi kazanabilmek için de uğraştım, yüksek lisans yapmak için ALES sınavı için de uğraştım. Bu hayatta ben her şey için uğraştım. Ve görüyorum çevremde gerçekten uğraşmadan hiçbir şey elde edilmiyor. Daha önce derece yapmış arkadaşlarımı da biliyorum. Uğraşmadan hiçbir şey elde edilmiyor. Yani bu yüzden birazcık uğraşacağız. Evet, bu süreç zor bir süreç ama bence dışarıya eğer çok fazla böyle itimat ediyorsanız etmeyin. Yani onlar konuşur dediğim gibi. Onun dışında ders çalışmanızı mutlaka planlayın. Yani hangi aylarda, özellikle son 3 aya girdik. Hangi ayda ne yapmanız gerektiğini, konularınızı nasıl bitireceğinizi, en iyi ders programınızı kendinize siz yaparsınız arkadaşlar. Sizi sizden başka tanıyan yok. Hangi derste eksiğiniz var, hangi konuyu daha iyi biliyorsunuz, hangi derse daha fazla yatkınsınız, bunu sizden daha iyi bilecek biri olamaz. Siz kendinizi tanıyorsunuz ve buna göre bir program yapmalısınız aslında. Şunu da söylemem gerekiyor. Nasıl bu kadar çok ders çalışıyorsun diye de çok soruyorsunuz. Ben bu sürece ilk başladığımda 2-3 saatte başladım. Hatta 1-1,5 saatte başladım. Yavaş yavaş arttırdım ben bu süreci. İlk masanın başına oturduğumda 9 saat, 10 saat, 11 saat ders çalışmadım. Böyle bir şey yani bilmiyorum, bence de mümkün değil zaten. Ben yavaş yavaş başladım. Yani Kasım gibi başladım bu sürece ve dediğim gibi yavaş yavaş arttırdım. Çünkü <laughs> bu aylar çok önemli aylar. Ben bunu biliyordum. Yani çok hızlı başlarsam bu sürece çok sıkılacağım, bunalacağım ve daha sonrasında bunun devamını getiremeyeceğim diye düşünüp aslında en başlarda biraz daha böyle yavaş yavaş başladım. 2 saatle başladım, 3 saatle başladım. Daha sonra yavaş yavaş arttırdım. Aslında yapmam gerekenleri bildiğim için Yaptıkça daha fazlasını yaptım ve daha fazla o saatlerde arttı. Aslında saatlerin de çok bir önemi yok. Verimli çalışırsanız 1 saat çalışırsınız, 2 saat çalışırsınız ama belki biri verimsiz çalışır, 4 saat çalışır, 5 saat çalışır. Yani buna da çok fazla takılmanıza gerek yok. Dediğim gibi önemli olan şey burada şu, sizin kendinizi tanımanız ve aslında kendinizi tanıdıktan sonra kendinize göre bir program yapmanız, bu süreci ona göre ilerletmeniz aslında. Evet arkadaşlar, benim söyleyeceklerim şu anlık bu kadar. Bizimkiler geldi. Ben kaçıyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.